Paul Bäumer ergenlik yaşlarında olan ve ülkesine hizmet etmek için can atarak orduya yazılmak isteyen bir gençtir. Fakat Alman gençlerini bir mezbahaya göndermekten çekinmeyen askeri ve siyasi figürlerin ihtişam ve kahramanlık vaatleri ile kandırılmaktadır.
İyi misin aşkım? Evet. İyi. Topla lütfen.
Sadece bundan henüz haberi yoktur. Paul savaşın gerçek yüzünü görür ama bazı şeyler için artık çok geçtir.